Hepinize selam dostlar. Bugünkü oyunumuz teması korku diye biliyorum ama Verge oynayacağım. Lost Chapter adında bir oyun. Tam olarak ilk kez sizinle birlikte oynayacağım. Ben korku teması olduğunu düşünerekten oyunu şu anda oynuyorum. New game diyeceğim. Ben zaten aslında oynamıştım ama oyun şöyle bir şey. Arkadaşlar, kayıt tutmuyor. Yani kayıtsız bir şekilde gidiyorsunuz. Bitirmesini oynuyorsunuz. Bitirdiniz, bitirdiniz, bitirmediniz, bitiremediniz arkadaşlar. Öyle bir oyun. Galiba yanlış hatırlamıyorsam da bu oyunu hiç oynamadım. Hiç bilmiyorum. İngilizcem sıfır. Bu arada bir şey de oluyor. Arabaya bindik galiba. Bir yere gidiyoruz şu anda. Durduk. El freni çekti. Dörtlerini yaktı. Arabadan indi gibi ses geliyor şu anda. Evet. Ve indi. Rusça arkadaşlar yazılar tahmin ediyorum. Çünkü Rusça'ya benziyor. Bulutlar hareket ediyor mu? Bakalım bir. Evet, bulutlar hareket ediyor. Yani oyunda bir canlılık var. Biraz kaliteyi düşürse miydik bilmiyorum ama düşünmeden oynamaya çalışacağım. Geri gidebiliyor muyuz? Hızlı koşma yok. Yavaşlama diye bir şey yok. Sağa sola eğilme var. Sağa sola buradan sonra gidemiyoruz. Tamam. Aracımızda bir şey var mı bakalım. Aracımızda bir şey unutmuş muyuz ona bakalım. Şu kaliteyi birazcık düşürmeye çalışacağım arkadaşlar. Acaba bir farklılık olur mu bilmiyorum ama. Ultra'daymış mesela. Ben bunları medium'a çekeyim. Ben bir çektim, hepsi medium oldu. Apply diyeyim, bakayım ne olacak. Pek bir şey değişmedi sanki ha. Vallahi hiçbir değişiklik olmadı. Neyse. Şu üst kısmında Sewing diye bir şey büyük ihtimalle kaydediliyor diye bir şey yazıyor ve hiçliğin ortasında mıyız abi? Biz nereye gidiyoruz? Karga sesleri falan geliyor. Bir İngilizce oluyor, bir Rusça oluyor yazılar. Garip ama. İngilizce bu ne? Oğlum şeye benziyor lan. Çarmıha gerilmiş bir şey gibi. Öyle de değil. Allah Allah. O ananı satayım. Oğlum.
Arkadaşlar evet, bir korku oyunun içine girmişiz. Haberimiz olmadan güzel. Abi artı 18 yok değil mi bunda? Bak bacakları kırılmış bu arada bunların ha. Öyle söyleyebilirim. Evet abi biz bir korku oyunun içindeyiz ve bir kapı. Bana mı gidiyoruz, ne oluyor? Ben bir şey yapmadım, kapı kendine dokununca mı açılıyor? Yok. Bu kapı açıldı. Sağa sola koşabiliyor muyuz? Gidemiyoruz. Buraya gidebiliyor muyuz? Gidemiyoruz. Yani oyun şu anda bizi yönlendiriyor. Düz gitmemizi istiyor. Hiç de sevmem korku oyunu ama kapıyı açtık abi. Hayırlı işler. Kapatabiliyor muyuz? Aa, kapandı. Dolap gibi bir şey var. Yıkılmış. İşte mükemmel Rusçamız olmadığı için bilmiyoruz ne yazdığını. Abi bunlar yanlış bilmiyorsam ameliyat masası. Burada biri var. Tamam, bak şurada biri var abi. Burada biri var ve kapıyı uzaktan açmayı deneyeceğim. Abi kimse yok. Kimse yok. Burada bir tahta parçası var. Palet diyebiliriz. Açılıyor mu? Burada biri var mı? Ulan bunun burada biri vardı. İleriyi göremiyoruz şu an. Bir dakika. Burada başımıza bir şey gelebilir. Bak oynamadım. Ama ileriyi göremiyoruz ya. Abi net başımıza bir şey gelecek. Bak arkayı görebiliyorum. Burayı göremiyorum. Korkmayın. Ben korkacağım bitmalle. Ananın ne oldu? Kafaya bir şey yedik abi. Ve burayı siz çevirirsiniz artık. Ben o kadarını bilmiyorum. Kahvemden bir yudum çekeyim. Aha. Burası neresi diye bir soru sordu kendi kendine. Onu çevirebilirim. Çünkü bu soruyu bazen İngilizce olarak ben de soruyorum. Burada bir şey var ama ne olduğunu ne alabiliyoruz ne okuyabiliyoruz. İlginç. Hah, aldım. Bir daha al. Rapor diyor.
39 tane insan. Abi. Biz de büyük ihtimalle 39. insan mıyız acaba? Bunların bizi ele geçirdiği. Bu arada bakabiliyorduk ya, şöyle bakabiliyoruz mu? Yok. Şöyle bakabiliyor muyuz? Bir şey yok. Kapıyı açıyorum. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bir şey yok. Bir şey yok. Burada bir kağıt var. Bir şey yok. Kağıdı bir rapor daha var. Küçük mü? Hep small small. Bu oyunda hep small geçiyor ama ben buraya gideceğim abi, bir dakika. Başımıza bir şey gelecek ama. Odalar açılıyor mu? Oha, oda açılıyor. Bir dakika. Şşş. Odalar açılıyor aga. Rusça yazmışlar. Hep Rusça yazıyor. Ya oyunu tamamen okuyamadığım için, anlamadığım için hemen geçtim. Türkçe yaması var mı bilmiyorum. Hiç kurmadım direkt. Oyuna geçtim de bu oyunda hep başımıza bir şeyler geliyor. Burada bir oda daha var. Abi burada galiba bir şey olmuş abi. Abi korkacak mıyız ya? Korkmayalım, gözünü seveyim, korkmayalım ya. Ben oyunun temelini anlamadan girdim. Şu yazıyı okuduğumda bu beni korkutacakmış gibi. Ses bile değişti. Kankacığım ben sessiz sessiz gidiyorum. Sanki yüzünü açmam mı gerekiyor senin? Allah'ım niye açıyorum ki? Açtık mı lan? Açılmıyor. Yok yok açılmıyor. Ben çıkıyorum abi. Kapıyı kapı kapat. Kapıyı kapat kapıyı. Kalkıp da yürümesin. Abi. Abi sesler. Abi sesler. Ananı avradını. Ananı avradını. Bu ne? Oğlum bakın buna ben artı 18 yazacağım. Artı 18'den küçüksen oynamayın. Kapı açılmıyor bu arada. Oyunun sonuna geldik büyük ihtimalle. Burada da herhalde tahmin ediyorum parçacıklar var abi, tamam mı? Bakın buna artı 18 yazısını yazacağım. Artı 18'den küçükseniz abi oynamayın lütfen, rica ediyorum. Ya da indirmeyin, izlemeyin. İzlemeyin abi. Bu oyun büyük ihtimalle bayağı bir Derinleme bir oyun. Buraya bakmıştık. Burası bizim çıktığımız yer. Büyük ihtimalle bizim başımıza bir iş gelecek ve ananı satayım, burada ameliyathane mi lan? Gitsem mi gitmesem mi diye düşünüyorum. Ne var orada? Yazı var. Abi. Ananı satayım. Biri kapıyı zorladı. Ben zorlamadım valla. Ben şu resme bakacağım gideceğim. Ne resmi bu? Galiba bunların niyetleri paso kadınlar abi. Ah be. Bunun arasına bakamıyorum mu? Şöyle böyle yapsam. Böyle yapsam bakabiliyor muyum? Yok, bakamıyoruz abi. Oyunda şu an bir çıkmaza girdim. Oyunda şu an bir çıkmaza girdik. Buraya baktık, bir şey yok. Tamam. Cam kenarı bir şey mi geliyor? Cam kenarında bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir ceset var ama onda da bir şey yok. Resimlerden bir şey çıkarmaya çalışıyorum. Resimlerde de bir şey anlamadım tam olarak. Burada bir şey yok. Bu zaten mefta olmuş. Hani oyun açacak, yürüyecek ama nasıl yürüyecek ben de merak ediyorum. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada zıplama diye bir şey de yok. Oğlum sadece arabadan indik ve yürüdük lan. Arabadan indik, yürüdük, başımıza gelene bak ya. Burada sanki dolap mı var? Bir de karanlık oyun abi. Bayağı karanlık. Korku teması var ama cesetlere bakıyorum da. Hani korkacaksak korkalım aslında. O dereceyim şu an. Tepedeki arkadaşta bir şey var ama. Dur bakalım. Dur bakalım. Anlarız. Korkutacaksanız korkutma beni. Bu arada abi bak, kadın hepsi. Yani kadın. Bir tek şu erkek. Yani ona da tırmanabilmem imkansız bir şey benim. Hani eğer buna tırman, bunu al bir şey yapıyorlarsa Vallahi anahtara benzeyen bir şey var mı diye bakıyorum ama. Abi yok. Nasıl yok? İşte ayak üstünde. Abi bunu aldığım an korkabiliriz, dikkat edin. Oğlum imkanı yok ya. Anahtarı nereye koymuş? Ama ben yere bakarak mı acaba? Neyse korkma diyor. Hepimiz korkalım. Şu an oyun anahtarı aldığımı biliyor. Kapat şu kapıyı. Dur lan, orası daha kalabalık oğlum. Bir dakika. Manyak. O neyse bu burası daha kalabalık. Bunlardan hiç kaçamayız, tamam. Oyun anahtarı aldığımızı biliyor. Tamam. Bizi ya korkutacak ya hoplatacak. Ben bir kahvemden içeyim. Bir dakika. Aslında gir yatağına yat yani. Ne yapıyorsun ki? Hayır, açılmıyor buralar ve bu ne lan? Sesler değişmeye başladı. Bir şey söyleyeyim mi size? Burada bir facia olmuş. Tamam abi korkma, tamam. Ver onu bakayım. Bak bu kadar basit, korkmana gerek yok, tamam mı? Burada yaşı...
Come closer. Do you like my pretty face?
Bir şey söyleyeyim mi? Bunların dertleri başka. O ne lan? Yardım istiyor. Abi sanki hamile mi bilemedim. Abi yapıştırmışlar bunu hep. Ya değişik bir şey yapmışlar. O ne lan? Ebesini atladı.
Come closer. Do you like my pretty face?
Şifreyi söylediler zaten bize, tamam mı?
Nasıl gireceğim? Ha bir dakika, tamam. Şifreyi söylediler bize. Bir dakika. Şifre arkadaşlar 696 değil mi lan? Yanlış hatırlamıyorsam. Enter diyeceğim. Sen ciddi olamazsın ya. Sen ciddi olamazsın abi. Ciddi olamazsın. Buldum şifreyi. Oğlum korktum. Abi korkmaya hazır olun. Şifremizi buldum. İzlemedim bana. Bir yazmış böyle şeyde. Bir tarih varmış bir tane. Şu en sondaki notun orada bir tarih varmış. O tarihi bulmam lazımmış. Bu hani yığıntı vardı ya, yığıntı. Şu yığıntı. Valla bundan mı bahsediyor, şundan mı bahsediyor bilmiyorum ama yığıntı burada var. O zaman bir dakika. Şundan bahsediyor olma ihtimali yüksek. Hah buldum. 12 Nisan. Tamam, bir dakika. 12 Nisan gel abi. Bir de benim şöyle sesli olsa var, harika video seçeceğim ama 12 Nisan. Artık korkma ihtimalimiz yüksek. 12 Nisan. Oğlum daracık yer yapmışlar. Daracık yer ya. Altı neredeyiz onu bile bilmiyorum. Bu doktormuş bu arada. Bir doktor test yapıyor abi. İnsanlar üzerinde deneyler yapıyor ve bir o kadar da kırık biri büyük ihtimalle. 12 Nisan. İnşallah doğrudur. Adam yazmış ama ben vallahi gittim. 12 Nisan yani 0 4. Vay be. Abi zor bir oyun. Kolay bir oyun değil. Bak. Burası nispeten biraz daha geniş gibi. Ama niye bu kadar karanlık gibi gibi. Hayırlı işler abi. Abi hayırlı işler. Hepinize kolay gelsin.
Galiba burada da yapmamız gereken bir şey var. Gene kapı geldi abi. Bu ne lan? Oğlum duş kabin yeri gibi diyeceğim değil. Ameliyat yeri gibi diyeceğim değil. Atmosferi bile bir korkunç oyunun be. Ne? Kapı kilitli. Abi şaka mı? Kapı kilitli. Sende bir şey var mı? Hadi be, ver bana bir şey ver. Abi kapı niye kilitli? Exit çıkış diyor. Aa. Abi biz çıkamayız ki buradan. <laughs> Kapılarla ilgili bir şey mi ama değil. Yani ve gitti abi. Yani buna dokunma şeyim de gitti. Bir şema var, bir dakika. Öyle olmuyor abi. İnceden büyüyor diyor. Şuradan böyle gel böyle yap diyor. Yapıyorum abi, olmuyor. Bir bak gene yapıyorum. Yani 2 bak 3 bu sert tık diyor. 3 bu da 4 abi. Açıldı mı lan? Ah, az önce de yaptım bunu. Nereye gidiyor acaba? Ben de bilmiyorum. Ne oldu abi? Vallahi bir şey oldu.
Oğlum gene kafayı bir şey yedik lan galiba.
Come closer.
Eyvah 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 eyvah. Kanka gene kafalara bir şey yedik biz ya. Kafalara bir şey yedik abi. Ve oyun bitti dostlar. Oyunumuzun sonu buymuş. Çıktık ama ne yazık ki benim şifre bulmam uzun sürdüğü için sizin de canınız biraz sıkılmıştır ama gerçekten oyun kolay değil. Hani ters psikoloji çalıştırıyor abi. Neyse dostlar. Bu videoyu bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı da unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Esenlikle kalın. Bu belki <laughs> eğer yorumlara göre bakacağım. Belki son korku oyunum da olabilir. Belki de olmayabilir. O da size bağlı efendim. Esenlikler. Bay bay.